Bilindiği gibi 5 ve 11 Haziran Dünya Çevre Günü. Bu vesileyle gerek görsel basınımıza gerekse yazılı basınımıza bir açıklama ihtiyacı hasıl olmuştur. Bundan dolayı da bu imkanı bana vermiş olmanızdan dolayı RTV Best TV'ye teşekkür ederek açıklamamı sunmak istiyorum. İnsanların sürekli yaşadıkları yere çevre denir. Dağlar, ovalar, çayırlar, ormanlar, göller, denizler, ırmaklar doğal çevreyi oluşturur. Doğal çevrenin korunması amacıyla 1972 yılında İsveç'in Stockholm kentinde Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı toplandı. Bu toplantıda çevre sorunları ele alındı. Çevre kirlenmesine karşı üye ülkeler ortak çözüm yolları aradılar. Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda 5 Haziran gününün Dünya Çevre Günü olması kararlaştırıldı. Her yıl Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerde 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak değerlendirilir. Ülkemizde bu amaçla 1978 yılında Türkiye Çevre Sorunları Vakfı, daha sonra Çevre Müsteşarlığı kuruldu. Başbakanlığa bağlı Çevre Müsteşarlığı 5-11 Haziran tarihleri arasını Çevre Koruma Haftası olarak kabul etti. Doğal çevrenin kirlenmesi bugün bütün ülkelerin ortak sorunudur. Bir de bu konuyu bölgemiz açısından kısaca başlık halinde değerlendirmek istiyorum. Yani bölgemizdeki çevre kirliliğine, hava kirliliğine neden olan etkenler nedir? Bu konuyla ilgili de bir açıklama yapmak istiyorum. Bilindiği gibi Afşin Elbistan A Termik Santralı 25 yıldır bölgemize zehir kusuyor ve kusmaya da devam ediyor. B Termik Santralı ise açıktaki 20 milyon ton külü ve atığı diğer atıklarla bölgemize atıyor, bölgemizi kirletiyor. Bundan dolayıdır ki dikkatinizi çekiyorum. Havadaki kükürt dioksit oranı bölgemizde 150 miligram metreküp olması gerekirken dünya normlarına göre EUH'ın raporlarına göre bu 2000 ile 15.000 arasındadır. Yani 150 olması gereken değer 2000 ile 15.000 arasındadır. Geçmiş yıllar toplamında yine burada dikkat çekmek istiyorum. 200 milyon tonun üzerinde katı, sıvı ve gaz halindeki atıklar doğamıza atılmış. Neticesinde ise Çernobil'in 100 katı radyasyon bölgemize depolanmış ve Buna istinaden de şu anda Türkiye'deki ortalamanın 20 katı daha fazla hastalık ve ölümler bölgemizde meydana gelmektedir. 3-4 adet santral daha yapıldığında çok iyi bilinmeli ki her şeyin enerji ve para olmadığı anlaşılacaktır ama çok geç olacaktır. Diğer bir husus ise yıllardır hiç kimsenin de pek dikkatini çekmeyen gerçekten çok önemli ve dramatik bir durum var. Bu da Elbistan'ın şehir kanalizasyonu Kara Elbistan'dan Ceyhan Nehri'ne verilmekte ve oradan da Kalealtı, İğde gibi arazilerin sebze ve meyve vesaire sulamalarında kullanılmaktadır. Bugün bu yörelerin sebze ve meyvelerini yediğimizde çok çok özür diliyorum, resmen pislik kokar. Sağlıkçıların dediğine göre insanlarımızın %70'inde sarılık hastalığı vardır. Ne acı ki yetkili ve yetkisizlerin bu utanç verici duruma karşı duyarlılıkları sıfırdır. Gerçekten pes doğrusu. Yani Elbistan şehir kanalizasyonuyla İğde, Kalealtı ve o bölgedeki araziler sulanmakta ve biz de o kanalizasyon suyuyla sulanan arazilerin zepse meyvesini yıllardır yemekteyiz. Ama bunları defalarca dile getirmemize rağmen hiçbir yetkili ve yetkisizden de bu konuda bir destek göremedik basınımız hariç. Bir de devamlı şekilde dile getirdiğimiz şehrimizin yerleşim alanlarına mantar biter gibi baz istasyonları kurulmaktadır. Bu hususla ilgili de bildiğiniz gibi çok sayıda yazılı ve sözlü açıklamalarım oldu. Ulusal basında bu baz istasyonlarının raporlara dayanarak yayınlanmasından anlıyoruz ki bunlar birer ölüm makineleridir. Konuyu belediyemizle, başkanımızla görüştük. Daha öncelerde Elbistan Kaymakamlığı'yla görüştük. Bunların yasal zemin içerisinde şehir dışına çıkarılacağı yönünde çalışmalar yaptıklarını söylediler. Gerçekten de bugün bir Ankara-Adana arasında gittiğimizde, Urfa tarafına gittiğimizde baz istasyonlarının ya şehrin girişindeki bir tepeliklerde veya çıkışındaki bir tepeliklerde olduğunu görüyoruz. Ama ne acı ki bizim en yoğun olduğumuz şehir merkezinde ve konutlarımızın dibinde, pencerelerimizin dibine baz istasyonları yapılıyor. Buna karşılık da yetkililerden ve yetkisizlerden yine bir ses çıkmamaktadır.
Çokça dile getirilen bir kirletici de düşük kaliteli kömürlerin ısınmada kullanılması. Her ne kadar denetim yapılsa da kaçak kalitesiz kömürlerin özellikle de şeker fabrikası gibi resmi ve özel alanlarda kullanıldığı bilinmektedir. Bir an önce doğal gaz getirilmesi şehir için yakıtlardan kaynaklanan hava kirliliğinin asgariye inmesine yardımcı olur. Yine belediyemizle ve yetkililerle görüşüyoruz. 2011'inde doğal gazla ilgili bir çalışmalar yapılacağı bizlere bildirilmekte. Bundan da memnuniyet duyuyoruz. Ancak bizde şu vardır, doğal gaz gelirse kirlilik biter. Hayır, doğal gaz gelirse bölgemizdeki kirliliğin %10'u biter. %90 termik santrallerden kaynaklanan yine kirlilik devam eder. Çevreyi kirleten etkenlerden biri de bilindiği gibi taşıtların egzoz gazlarıdır. Bunlarla ilgili gerekli önlemlerin alınmadığı ve denetimlerin yapılmadığı görüşündeyim. Gerek Ceyhan Nehri'nin temizlenmesi ve şehrin çöplerinin toplanması, gerekse de yeşil alanların oluşturulmasıyla ilgili yetkililerimizin çalışmalarını da takdirle takip ediyorum. Sözlerime son verirken tüm bölge insanımıza güzel ve temiz bir çevrede mutlu ve sağlıklı bir ömür diliyorum ve bu önemli konuda Dünya Çevre Günü vesilesiyle açıklama yapma imkanını bana vermiş olmanızdan dolayı da tekrar RTV'ye ve BES TV'ye çok teşekkür ediyorum.